Herkese merhaba. Bugün karpuz bahçemizdeyiz. Karpuz sulaması ile ilgili konuşacağız. Karpuz sulaması ile ilgili önemli detaylardan birisi nasıl sulama yapacağınızdır. İki çeşit yöntem vardır. Birincisi damlama sulama yöntemi, ikincisi ise salma sulama yöntemi ya da farklı isimlendirerek söyleyebilirsiniz tabii ki. Salma sulama yönteminde daha önceden tarlanıza hazırlamış olduğunuz su yollarıyla, su kanallarıyla oradan suyu bıraktığınızda o kanallardan sulayarak karpuzu sulama yapabilirsiniz. Bu biraz eski bir yöntem olarak kalmaktadır. Şu anda genellikle damlama sulama yöntemi kullanılmaktadır. Çünkü e, diğer türlü salma sulama yönteminde daha düz bir arazi tercih etmeniz gerekiyordu. Fakat damlama sulama yönteminde arazinize herhangi bir şekilde yol açmanıza gerek yoktur. Sadece tarlanızı düz bir şekilde sürersiniz. Sürdükten sonra da ona göre belirlediğiniz yerlere damlamanızı sererek rahatlıkla karpuz sulaması yapabilirsiniz. Ve bu şekilde tarlanızın düz olmasına gerek yoktur. Herhangi bir şekilde tarlanız yokuşlu olsa bile rahatlıkla sulayabilirsiniz. Çünkü bir anda akan bir su olmadığı için damlayarak toprağın en derinine işlediği için rahatlıkla sulayabilirsiniz. Bugün damlama sistemi hakkında sizinle konuşacağız. Damlama sulama yöntemindeki önemli etmenlerden birisi ise tarlanızın yakınında bir e, su bulunması gerekiyor. E, diğer sulama yönteminde de tabii ki su bulunması gerekiyor ama damlama sisteminde yakında bulunmasının şöyle bir avantajı vardır. Damlama sulama sisteminde tarlaya damlamaları serdikten sonra damlamaların uçlarına bir e, kör tıpa takılarak damlamalar olduğu yerde akması sağlanır. Bu şekilde olduktan sonra bu motoru zorluyor demektir. Çok fazla uzak bir yerde ya da çok e, yokuş çıkacağı bir yerde motoru çalıştırırsanız bu sefer de motoru zorlamış olacaksınız. Suyu nereden alacağımıza karar verdikten sonra tarlalarımızdaki damlamaları ona göre konumlandırmamız gerekiyor. Karpuzda ilk aşamada küçücük bir fideyken ilerleyen zamanlarda büyüdüğü zaman hasat zamanı geldiğinde üç dört metre kol uzunluğuna ulaşmaktadır. O yüzden iki karpuz aralarında muhakkak mesafe bırakmamız gerekiyor. üç buçuk ile dört metre arasında tarla sahibinin kendi isteği doğrultusunda bırakabilir. İdeal aralığı üç seksen üç yetmiş beş civarındadır. Hatta e, eskiden beridir gelen bir şey var. üç dört adım atın, o şekilde ölçün gibi babalarımızdan, dedelerimizden gelen bir yöntem vardır aslında. Damlamalarımızı üç dört metre aralıkta serdikten sonra o damlamaların uzunluğundaki çimlerimize de yaklaşık seksen santim, doksan santim, yüz santim aralığında da karpuzlarımızı dikme işlemini gerçekleştiriyoruz. Çünkü karpuz olduğu yerde eğer düzeltirsek sağa sola doğru düzgün bir şekilde kol uzunluğuna ulaşabiliyor. Ama bazen etrafını da salgıladığı için çok sık olmaması gerekiyor. Yani e, damlamanın uzunluğu boyunca seksen santim aralıklarla karpuz dikmemiz daha verimli hale gelecektir. İki damlama arası üç buçuk dört metre aralığında olup damlama uzunluğundaki karpuzların arası da yaklaşık seksen santim olarak belirleyebiliriz.
Biz ilk tarlamızın kenarında motorumuzu koyuyoruz. Bizde pancar motoru bulunmaktadır. Pancar motoru mazotla çalışıyor. Ee, biz tarlamızın kenarına pancar motorunu kuruyoruz. Tarlamızın kenarına pancar motorunu kurduktan sonra kalın bir boruyla, motorumuzdan çıkan bir boruyla tarlamıza uzunlamalı bir boru seriyoruz. Borumuzu serdikten sonra o borulardan sağa sola doğru çift taraflı bir daha ince bir damlama borusu seriyoruz. Bu damlama borularını üç buçuk dört metre aralıklarla daha önce ölçtüğümüz şekilde tarlalarımıza seriyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra tarlamızı daha önceden hazırlamış oluyor. Ya daha önceden kendimiz hazırladığımız, kendimiz büyüttüğümüz, tohumlarından yetiştirdiğimiz fidelerimizi dikiyoruz ya da satın alarak bu fidelerimizi buraya dikiyoruz. Bu şekilde hazırladıktan sonra tarlamız, e, karpuz dikimine hazır hale gelmiş oluyor. Bugün karpuz sulaması ile ilgili konuştuk. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen aşağıda bulunan yorumlar kısmından bize belirtebilirsiniz. Üretimle kalın.